Evet, kazmamız ve tırmığımız da geldi. Ali Asaf, al bakalım malzemelerini. Asaf burada kum ile oynamayı çok seviyor. Hemen hemen her gün çıkıyoruz. Burada birlikte oynuyoruz. Onları ne yapıyoruz? Bunun içerisine mi dolduralım? Evet. Aferin sana. Evet. Kovamız vardı. Kovamız nerede? Baba kovayı alıp gelsin hemen. Evet. Bununla böyle kazıyoruz birlikte. Sen doldurmaya devam et Asaf. Evet. Kaldırıyoruz. Çuf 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 çuf. Boşaltıyoruz. Cımbılop. Aferin sana. Evet, şimdi doldurmuş olduğumuz kum dolu kürekçiyi tekrar boşalttık. Her çocuğun olduğu gibi Asaf'ın da en çok sevdiği şeylerden bir tanesi kum ile oynamak. Kumu eşeliyor, karıştırıyor, bir yerden bir yere taşıyor. Böyle enerjisini, enerjisini atmış oluyor. Birazdan bahçemize de gideceğiz. Görmüş olduğunuz gibi burada arı kovanlarımız var. Burada yeşil bahçemiz var. Bu görmüş olduğunuz yeşillikler içerisinde toprakla da birazdan oynayacağız. Böyle enerjimizi atmış olacağız. Toprakla buluşmuş olacağız. Yemek mi yapıyorsun Asaf? Evet. Yemeği ben de yiyecek miyim? Yemeği kim yiyecek oğlum? Asaf'ın mı yiyecek? Abla da yiyecek mi yemek? Evet, bu arada Zeynep Feyza ödevlerini, derslerini bitiremediği için bitirmediği için annesinden izin alamadı. Derslerini bitirir bitirmez aramıza katılacak. O yüzden videonun bu aşamasında sadece Asaf var. Çok sıcak bir gün. Şapkamızı almadık. Asaf almadı daha doğrusu. Bakalım duruma göre ihtiyaç olursa gidip şapkamızı da alacağız. Asaf'ımın o güzel teni güneşten zarar görmesin. Çok güzel çiçekler var burada. Papatya. Diğer çiçeklerden. Burada da bir davetsiz misafirimiz var. Geliyor bize doğru. Evet. Dünya tatlısı bunlar. Gel bakalım tavukçuk. Gel bakalım. Gel bakalım. Bize yumurta yaptın mı bakalım? Evet. Çok beleşçisiniz. Yiyorsunuz, yiyorsunuz. Yumurta yok.
Tekrar Asaf'tayız. Asaf, ne yapıyorsun şu an?
Mama.
Mama mı yapıyorsun? Mamayı kim yiyecek?
Esabın.
Kim yiyecek? Mamayı kim yiyecek oğlum? Asaf, ne yapıyorsun şu an?
Mama.
Mamayı kim yiyecek?
Esabın.
Asaf'ım, evet. Asaf mamayı çok seviyor. Elmayı daha çok seviyor. İstersen bunu da alabilirsin. Bununla böyle kazma, tırmık. Hı hı. Oğlumun Mustafa dayısı getirmişti bunları takım olarak. Şimdi Mustafa dayısı çok uzaklarda. Evet. Asaf'ın her iki dedesi de böyle tarımı, toprağı çok sevdikleri için Asaf da toprağı seven bir torun oldu. Evet, şimdi buradan aldık, boşalttık. Aa, burada papatya varmış. Evet, devam ediyoruz çalışmaya. Şimdi neler yapıyoruz Asaf? Oraya ne dikeceksin?
Mama.
Mama. Evet, şu anda ödevini bitirmiş olan Zeynep de aramıza katılıyor. Hoş geldin Zeynep.
Hoş bulduk.
Mama.
Mama. Bana mama değil Ali Asaf'cığım. Bana çiçek.
Evet, Zeynep aramıza katıldı.
Merhaba.
Babasının aşkı. Güzel kızım. Şimdi onunla da biraz böyle
Ne yapıyordunuz ben yokken burada?
kardeşinle kumlarda oyn- oynamaya çalıştık. Biliyorsun kardeşin kumla oynamayı çok seviyor.
Ben de oynayabilir miyim?
Evet, beraber oynayabilirsiniz. Asaf, hadi ablayla oyna oğlum. Bak şimdi burada.
Bu arada birkaç saat sonra mı, bir saat sonra mı bilmem, bizim akülü arabamız aküsü gelecek. Birlikte şöyle güzel bir tur yapacağız.
Evet, Zeynep ile Asaf'ın akülü arabası var.
Ama biz bunu burada süremeyiz akülü arabayı. Burası çok küçük.
Aküsünde sorun olduğu için yenisini sipariş ettik. Bugün elimize geçecek. Aküyü akülü arabamıza taktıktan sonra
Ama ama babacığım ben bunu burada süremem. Acaba onu bizim okulun bahçesinde mi sürsek?
bir gelsin bakalım, ona göre gerekirse okulun bahçesine gideriz. Zeynep'in okulu evimize çok yakın, elli metre mesafede.
Evet, göster istersen şöyle.
Evet, okulu şu an göstermeye çalışıyorum. Yaklaşık bu görmüş olduğunuz bina Zeynep Zeynep'in okulu. elli metre mesafede.
Ama şu an gördüğünüz şekle bakmayın.
Evet, söyle.
Şöyle çok büyük bir bahçesi var. Bu şekilde küçük görünebilir ama çok büyüktür. Arkasında da çok güzel yeşillik bir bahçesi var.
Evet, Zeynep okulunu e, çok seviyor bu arada. Bir bakalım gelsin.
Evet.
Biraz evimizin bahçesinde süreriz bu alanda.
Evet.
Biraz da şu hemen e, arabamızın yan tarafındaki yolda sürmeye çalışırız. Sonra ihtiyaç olursa okulun bahçesine gideriz.
Okulun bahçesine de gideriz.
Okulun bahçesine gidince Asaf'ın en çok sevdiği şey var orada. Ne var? Atatürk büstü var.
Atatürk.
Atatürk'ü çok seviyor. Evet.
Hatta bir keresinde benim kardeşim şöyle demiş. Benim adımı bana hep Zeze der. Şöyle diyor. Zeze, Zeze, o baba, okul, Atatürk, Atatürk, evet, Ata, okul, Atatürk.
Ata diyor değil mi? Evet.
Ata burası neresi? Okul. Aferin.
Atatürk nerede oğlum? Atatürk'ü göster.
Gitti.
Gitti mi?
Atatürk orada, okulda. Heykeli var orada.
Evet, gördüğünüz gibi her şey doğal.
Bak şöyle şöyle yapalım, sen buraya şey ek, tohum ek.
Tavuklarımız var, hor- horozlarımız var. Evimizin bahçesi var.
Evet, horozun adı da Ziya.
Asaf ile Zeynep her zaman burada e, vakit geçiriyorlar, oynuyorlar.
Pembe. Evet, bak babaya çiçek verelim mi?
Horozumuz Ziya.
Hadi kaz orayı, kaz. Kaz orayı.
Evet, abla kardeş şu an burada oyun oynuyorlar.
Babacığım, acaba yaz aylarında bize bir kum havuzu mu alsak? Orada evin içinde oynarız.
Evet, güzel fikir. Bunu değerlendirelim. Sen bana yine hatırlat, tamam mı bunu?
Belki de dışarıya havuz kurarız. Kaydırağım da var, kaydıraklı havuz.
Senin şişme havuzun vardı. Bir gün onun da kurulumunu ve içerisine girdiğinizde de güzel bir videonu çekeriz. Videolarınızı çekeriz. Onu da arkadaşlarımızla, abonelerinizle paylaşırız.
Evet, ha bak aklıma ne geldi. Hani dışarıda kaydırağım var ya, işte o kaydırağımı hazırlarız.
Evet.
İçine koyarız havuzumuz, havuzun içine kaydırakla kayarız.
Evet, güzel fikir. Bunu da değerlendirebiliriz. Şu an tavuğun bir tanesi de size doğru yaklaşıyor.
Efe arkana bak.
Evet, yaklaşsın. O hayvanlar, yani tavuklarımız çok böyle insancıl, insana çok yakınlar. Böyle gördüğünüz gibi. Ve gelip insanın kucağına çıkıyorlar.
Evet. Babacığım birazcık da şeyi, şöyle çiçeklerimizi bahsetsen, şöyle ağaçlarımızdan mı bahsetsek?
Böyle. Çok böyle. Evet, gidebiliriz biraz. Yavaş yavaş.
Böyle çiçeklerimiz var.
Evet, görmüş olduğunuz gibi çok güzel.
Bakın. Mesela babacığım bu çiçek ne çiçeği?
Evet, şimdi bir bakalım.
Gelin gelin arı sesine bakın gelin.
Evet. Bakalım şöyle.
Şöyle çiçekteki arı sesine bakın gelin gelin.
Şimdi bu görmüş olduğunuz ağaç, e, vişne ağacı. Yani arı e, yoğunluğundan kaynaklanan sesi duyuyor musunuz bilmiyorum ama e, çiçeğin hemen her tarafı göstermeye çalışayım.
Şuraya bakın, bakın buradan bir arı uçuyor gördüğünüz gibi.
Çiçeğin her tarafı görmüş olduğunuz gibi şu an e, arı çiçeğe kondu.
Hem bu video sayesinde de arıları nasıl bal topladığını öğrenmiş oldunuz.
Oradan polenini almaya çalışıyor. Devam ediyor. Diğer tarafa geçti. Bu bir vişne ağacı. Bu e, ağacı ben e, ham, ham bir vişneydi. Ben bunu komşumuzun vişne ağacından e, aşladım. Tuttu ve Kısa bir sürede kocaman bir ağaç oluverdi.
Şimdi gelin bakalım size.
Diğer kiraz ağaçlarını da göster Zeynep.
Ha?
Bitmedi ki, diğerlerini de göster. <clears throat>
Tamam. Şimdi bir şey diyeceğim. Şurada benim sevdiğim güzel bir süs ağacı var. Ben onu bu, bu iplerle süsledim. Bakın şöyle.
O tarafa fazla gitmeyin isterseniz Zeynep.
Bence de çünkü buralar biraz
<clears throat> Tamam, oradan. <clears throat> Evet, şu an Asaf buradan e, yoruldu.
Evet, biraz yoruldu.
Tavuklarımız da burada.
O burada biraz dinlensin, biz de yorulduk tabii.
Evet.
Çok yorulduk.
Şöyle.
Ben de tek nefese kaldım.
Tavuklarımız da Asaf da Zeynep de gölgeye kaçtılar.
Ben şu anda süs ağacımı süslüyorum.
Görmüş olduğunuz bu e, büyük ağaç, kocaman ağaç, kiraz ağacı. Çok harika kirazları oluyor. Bu sene fazla bir çiçek açmadı ama yine de e, kirazını bir az da olsa yiyeceğiz. Tavuğu görüyorsunuz. Zeynep'in e, terliğini e, yiyor, yemeye çalışıyor.
Yiyor.
Şimdi Asaf'a geldi. Onunla oyun oynamak istiyor, oyun kurmak istiyor ama Asaf pek yüz vermiyor.
Korkuyor.
Burada da iki tane tavuğumuz var.
Çok korkuyor.
Bak şimdi. Asaf, hadi sev onu.
Gitti yapalım.
Zeynep, Zeynep al bu tarafı.
Hadi gel Elasa, buraya tarafa gidelim.
Evet, bu görmüş olduğunuz küçük ağaçta nektari. Çok harika nektarisi oluyor.
Babacığım, akülü arabamızı gösterir misin bize?
Şu yeşilliği bir
Akülü arabamızı.
birazdan onu diğer çekimde gösterelim. Biraz şöyle yeşilliğe doğru gidelim.
Tabii. Bu arada bir sonraki videomuzu da, şimdiki videoyu yetiştiremedik akülü arabayı. Yani bir sonraki videoda araba.
Evet, o zaman e, bu videoyu sonlandıralım. Arkadaşlarına yaklaşarak bir veda et.
Evet. Arkadaşlar görüşürüz. Bir sonraki videomuzda da akülü arabamın aküsü gelecek ve akülü arabamızın aküsüyle her gün böyle birkaç saat oynayacağız. Görüşürüz.